23. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen koşu pistinde birinci pistin alanının ikinci pistin alanına oranı kaçtır diye sorar. Birinci pistin alanı, bakın şurası birinci pistin alanı. Bu pistin alanını bulmak için arkadaşlar büyük dairenin alanından bir küçük dairenin alanını çıkarmam gerekiyor. Dairenin alanı bulunurken pi r kare formülü uygulanır. Ve pi sayısı da 3'müş bakın. Şimdi hesaplayalım. 3 yani pi çarpı r kare. Büyük dairenin yarıçapı 6, 9, 12'nin karesi. Eksi şu küçük dairenin alanı. Yine pi çarpı r kare. 6 artı 3'ten 9, 9'un karesi. Bu ikisinin farkı bana birinci pistin alanını verir. Hesaplayalım. 3 çarpı 144 eksi 3 çarpı 81. 3 çarpı 144 432 yapar. 3 çarpı 81, 3 kere 1 3, 3 kere 8 24, 243 yapar. 432'den 243'ü çıkarırsak arkadaşlar 189 kalır. Bu bulduğum değer birinci pistin alanı. Şimdi geldim ikinci pistin alanını bulmaya. İkinci pistin alanını bulurken de bu sefer şu dairenin alanından sarı alanı çıkarmam gerekiyor. Yine pi çarpı büyük dairenin yarıçapı 9, 9'un karesi 81, eksi pi çarpı r kare, küçük dairenin yarıçapı 6, karesi 36. 3 çarpı 81 243, eksi 3 çarpı 36, 6 kere 3 18, 3 kere 3 9, 10, 108. 243'ten 108'i çıkarırsak 135 kalacak. Bu da ikinci pistin alanı. Birinci pisti ikinci pisti oranlarsak, yani 189'u 135'e oranlarsak ikisi de 9'a bölünür. 189'u 9'a böldüm 21. 135'i 9'a böldüm 15.
Bunlar tekrar 3'e bölünür. 3'e böldüm 7. 3'e böldüm 5. Yani cevabımız 7 bölü 5. 24. soruda şekilde bir kısmı verilen düzgün çokgende, bakın bu bir düzgün çokgenmiş ama kaçgen olduğu belli değil. CBD açısı 10 derece, DE uzunluğu 12 ise diyor bu düzgün çokgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bu bir düzgün çokgen olduğu için bütün kenarlar birbirine eşittir işaretini koyarsak bu soru daha kolay çözülür. Burası 10 derece ise bakın ikiz kenar olduğu için burası da 10 derece olur. 10 ile 10'un toplamından 20 yapacaktır. Buraya kalacaktır 160 derece. 160 derece ise bunun iç açısı, o zaman dış açısı da 20 derece yapacaktır. Dış açısı 20, yani ben dış açılar toplamını bir dış açıya bölersem bunun kaçgen olduğunu bulurum. Bakın bu 18 genmiş. Ve düzgün çokgen olduğu için bir kenarı da 12 santimetre olduğu için 18 çarpı 12'den bu vatandaşın çevre uzunluğunu bulurum. 18 çarpı 12'de ne yapacaktır? 216 yapacaktır. A, B ve C noktaları doğrusal olarak verilmiştir. Burası doğrusalmış. Yani buranın tamamı 180 derece. Burası 3x artı 7 ise o zaman burası da 3x artı 7 derece. BE ABD'nin açıortayı, tamam açıortay. DBC açısı 46 derece. Burası 46 derece. X kaçtır diye soruyor. Buranın tamamı doğru açı olduğu için 180 dereceye eşittir. Buranın toplamını 180 derece eşitleyeceğiz yani. 3x, 3x daha 6x. 7, 7, 14. 46 daha 60. Bunun sonucu 180 dereceye eşit. 60 dereceyi buraya gönder. 180'den çıkar. 6x eşittir 120. X eşittir 20 çıkacaktır. Dikdörtgen şeklindeki zemini kaplamak için aşağıdaki fayans kullanılacaktır. Bakın zemin metre cinsinden verilmiş kenarlar. Fayans santimetre cinsinden verilmiş. Zemini kaplamak için kaç adet fayans gereklidir? Kaç adet fayansı bulmak istiyorsak bu dikdörtgenin alanı bu dikdörtgenin alanına bölünür. Alanlar ikisini birbirine böleceğimiz için aynı birimde olması gerekiyor. Bu metre cinsinde ise, bu da santimetre cinsinde ise ben bunu santimetreye çeviririm. Yani 150 santimetre, bu da 600 santimetre. Bunun alanını yani kısa kenarla uzun kenarın çarpımının Bunun alanına bölersem, bu da yine kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Bu 2 0, bu 2 0'ı götürür. 5 kere 3 15, bu 15'i götürür. Kalan sağlar 60 olduğu için cevabımız 60 çıkar. Bir köşesine ait iç açısının ölçüsü 120 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bakın herhangi bir çokgenin bir iç açısı 120 derece. Bunun dış açısından gidersem dış açısı da 60 derece olacağı için dış açılar toplamını bir dış açıya bölersem bunun kaçgen olduğu çıkar ortaya, yani altıgen. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 3 katı olan düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı kaçtır? Şimdi bir çokgenin kenarını çizelim. Bu iç açı, bu da dış açı. Bir iç açısı diyor, dış açının 3 katı. İç açıyla dış açının toplamı 4x ve bu 180 derece olmalı. Yani x buradan 45 derece çıkar. X 45 ise bir dış açı 45 derecedir. Yani ben 360 dereceyi 45 dereceye bölersem bunun kaçgen olduğu çıkar. Bu da kaç yapacaktır? Sekizgen olacaktır. Sekizgenin diyor ki bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Bunun formülü vardı. Hatırlayın arkadaşlar. Mesela bu dörtgen olduğunda bir köşesinden sadece bir tane çiziliyor. Dörtgense bir tane. Yani formülümüz n-3. Kenar sayısından 3 eksik. O zaman 8'in 3 eksiğinden ne çıkacaktır? Cevap 5 çıkacaktır. Şekildeki duvarı boyatmak isteyen Ahmet Bey, boyadan tasarruf etmek için duvardaki nesnelerin altlarını boyamayacaktır. Duvarın alanı 1.8 metrekare olduğuna göre duvarın boyanacak kısmının alanı kaç santimetre karedir? Bakın metrekare duvarın alanı, istediği cevap santimetre kare. Önce bu 1.8 metrekareyi santimetre kareye çevirmemiz lazım. 1.8'i ne ile çarpacakmışım? 10.000 ile çarpmam gerekiyormuş. 10.000 ile çarparsam 18 yanına 3 tane 0 atarım. 18.000 santimetre kare. Şimdi duvarın tamamının alanı bu. Ama bu vatandaşların arkasındaki kısımları boyamayacak. Yani Bunların alanlarını çıkartacağım. Bunun alanı 90 çarpı 30'dan 3 kere 9 27, yanına 2 0. 1 çarpı 6'dan 6, yanına 3 tane 0. 30 çarpı 90'dan aynı mantıkla 2700. Bu da daire olduğu için dairenin alanı pi çarpı r kare 144. Bu da 432. Evet. Bunların toplamını bu vatandaştan çıkartacağım. Evet. 2700, 2700 daha 5400, 6000 daha 9400. Bunun ise 432 idi. Topla bunu. Evet. 2, 3, 8, 9. 18.000'den 9832'yi çıkar. O da 8168 yapacaktır. Yukarıdaki ABCD beşgeni ve köşelerinin açıları verilmiştir. Buna göre E açısı kaç derece? Bu bir beşgense iç açılar toplamı 540'tır. Yani bu verilen açıları toplayacağım. 540'tan çıkardığım an x açısını bulacağım. Hiç bunları buraya yazmaya gerek yok. Şurası 150 yapacak. Bu ikisinin toplamı 150. Bu ikisinin toplamı 310. İkisini de toplarsam 460. 540'tan da 460'ı çıkartırsam ne kalacaktır? 80 derece kalacaktır. Şekildeki balkonları birbirine paralel yangın merdiveninde verilen açının ölçüsü 48 derecedir. İse diyor, merdiven ile balkon arasındaki geniş açının ölçüsü kaç derecedir? Burasıyla burası birbirine paralelse o zaman 48 ile soru işaretinin toplamı her zaman 180'dir. Yani ben 180 dereceden 48 dereceyi çıkarırsam sonuç 132 olacaktır. Bu benim aradığım cevap olacaktır. Verilenlerden hangileri düzgün çokgendir? Eşkenar üçgen, adı üstünde eşkenar. Eşkenar dörtgen düzgün çokgen değildir. İç açıları farklıdır. Kare düzgün çokgendir. Dikdörtgen düzgün çokgen değildir. Yani 1 ile 3 cevabı doğru cevaptır. 33. soruda yukarıda verilen şekilde falan filan düzgün altıgendir. Bakın düzgün altıgen lafını duyduktan sonra hemen düzgün altıgen olduğunu gösteren İşaretler koyun. Bunu koyduğunuz zaman bakın burada bir ikizkenar olduğu ortaya çıkar. Yoksa bu işaretleri koymazsanız bunu göremezsiniz. Düzgün altıgen olduğu için düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğunu biliyoruz. Buralara 120'şer derece koyduk. 120 dereceyi koyduktan sonra SPT açısını bulmamız lazım. Yani şu açıyı bul diyor. Evet. 120 derece. İkizkenar olduğu için geriye 60 dereceden 30-30 kalacaktır. Burası 30. Burası 30. Tamamı 120 derece olması için buranın ne olması lazım? 90 derece olması lazım. Şu açıyı bulacağım. Evet. Burası da tam ortadan gidiyor. Bakın burası. Yani burası ne olacaktır? 60-60 ayrılacaktır. Burası 60 ise burası 90 ise x'e ne kalır? 30 derece kalır. Saat 5.55'i gösterirken şu an 5.55 gösteriyor. Saniye göstergesi nerede olursa akrep ile yelkovan arasındaki dar açının açıortayı olur. Burada dar açı yok aslında. Şu cümleye şuradaki kelime yanlış olmuş. Bu olmaması gerekir. Akrep ile yelkovan arasındaki açının, küçük açının demesi lazımdı. Küçük açının açı ortayı olur. Bunu tam ortadan ikiye bölen açı olması gerekir. Yani 8 ile 9 arasında olursa bu iş olur arkadaşlar. Şekildeki araba jantının yarıçapı 15 santimetredir. Şu jant 15 santimetrelik yarıçapa sahip. Bu janta kalınlığı en az 6, en fazla 9 santimetre olan lastik eklenebilmektedir. Buna göre lastik takıldıktan sonra tekerin çevresi aşağıdakilerin hangisi olamaz? Şimdi en azı bir hesaplayalım. 6 takıldığını düşünürsek kalınlık 6 olduğunda artık yarı çapımız 21 olur. Yarı çap 21 olduğunda çevre ne olur? 2 çarpı pi çarpı r. 6 santimlik kalınlık takıldığında, yani en küçük kalınlık takıldığındaki çevremiz bu. Hesaplayalım. 2 çarpı 3 6, 6 çarpı 21, 6 kere 1 6, 6 kere 2 12. En az 126 santimetre. En çok ne olur? 9 olduğunu düşünürsek, yani bir 3 daha eklediğimizde burası 9 olduğunda 24 olur yarıçap. Çevresi ise 2 çarpı pi çarpı r'den 3 kere 2 6, 6 kere 4 24, elde var 2, 6 kere 2 12, 144. Yani En küçük 126 olur çevre, en büyük 144 olur veya arasında olur. Bundan düşük veya yüksek olamaz. O yüzden şıklara bakıyoruz şimdi. Şıklara baktığımızda bakın A şıkkı verilen sınırın dışında olduğu için cevabımız A şıkkı oldu. A şıkkı. Verilen açılara göre aşağıdaki ışınlardan hangisi BAH açısının açı ortayıdır? BAH açısı yani tüm açı. Buranın tamamına bakarsak şu olduğu aşikar aslında ama bu ikisinin toplamı 55. Şu dördünün toplamı 43, 50, 55. Evet. AD ışını buranın açıortayıdır. Isınma kaynağı doğalgaz olan evlerde kombinin bulunduğu odanın camında daire şeklinde plastik menfezin bulunması zorunludur. Yukarıda verilen daire şeklindeki plastik menfezin yarıçapı 9 cm olduğuna göre bu menfezin alanı kaç santimetre karedir? Menfezin yarıçapı 9 cm, alanını sorduğu için pi r kare formülümüz pi 3, yarıçap 9 verdi zaten, karesi. 9'un karesi 81 çarpı 3 243 çıkar sonuç. ABCD'ye paralelmiş. ABCD'ye paralel falan filan falan filan olmak üzere x kaçtır diye sorar. Şimdi bakınız. Şu açıyla şuradaki açı yöndeş açı olduğu için bunların ölçüleri birbirine eşittir. Ve bu iki açının toplamı da 180 yapacağı için 2x artı 60 artı x artı 30'un sonucu 180 derece olmalı. 2x ile x'i topladım 3x. 60 ile 30'u topladım 90. Bu tarafa gönderdim 90. Eksi 90. 180'den çıkardım 90. X buradan uzun araştırmalar sonucu 30 çıkar. Yukarıdaki ABCD eşkenar dörtgeninde OE AD'ye dik. Bakın OE AD'ye dik ve burası 4 santimetre. BC 9. Her yer 9 o zaman. Eşkenar dörtgen dediği için her yeri 9. Alan ABCD kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi şu sarı alanı bulabilirim. 4 çarpı 9 bölü 2'den üçgenin alanı bulunur. Yani 18. Buranın alanı 18. Burası 18 ise arkadaşlar 4 eş alana ayırır. Eşkenar dörtgen bu şekilde köşegenlerle. O yüzden 4 tane 18'den tüm alan 72 santimetre kare çıkar. Bir iç açısının ölçüsü 150 derece olan düzgün çokgenin çevresinin uzunluğu 84 santimetre olduğuna göre bu çokgenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bu adamın bir iç açısı belli 150 derece. Dış açısı ise 30 derece. Düzgün çokgen olduğu için dış açılar toplamını bir dış açıya böldüğümde kaçgen olduğu çıkar ortaya. Yani bu 12gen. Çevre uzunluğu da 84 olduğu için ben 84'ü 12'ye bölersem bir kenar uzunluğunu bulurum. O da ne yapacaktır? 7 santimetre yapacaktır. Yukarıda geometri tahtasında kare, eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve üçgen verilmiştir. Buna göre şekillerin alanlarının büyükten küçüğe doğru sıralanışı nedir diye sorar. Evet, bu eşkenar dörtgenin alanı taban çarpı yükseklikten bulunur. Tabanı 4 birim, yükseklik 4 birim. 4 çarpı 4'ten bunun alanı 16. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunur. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 4 bölü 2. Yani 10. Dikdörtgenin alanı veya karenin alanı 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 4'ten 16. Bunun alanı burası 1, 2, 3 olacaktı. Bunu yanlış yaptık. 4 kere 3, 12. Buranın alanı 12. Evet. Yoksa bununla bu eşit çıkıyor. Yanlış oldu. 1, 2, 3 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 3'ten 18 birim burası. Büyükten küçüğe doğru dediği için dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen ve üçgen cevabı çıkar.
Alanı 300 cm kare olan dairenin çapı kaç santimetredir? Alan formülümüz pi r kare. Bunun sonucu 300 cm kare. Pi 3 olduğu için yarıçapın karesiyle çarptığımızda 300 çıkacak. 3'ler sadeleşirse r kare eşittir 100 çıkar. Neyin karesi 100'dür? Tabii ki onun karesi 100'dür. Bu yarıçap. Ama bize soruda diyor ki dairenin çapı kaçtır diye soruyor. Çap bunun iki katı olduğu için cevap C şıkkı. 43. soruda çevre uzunluğu 66 cm olan dairenin alanı. Şimdi çevre formülümüz 2 pi r, sonuç 66'ya eşit. Pi yerine 3 yazdık. 3 kere 2 6, 66 ile sadeleşti 11. Yarıçap 11. Şimdi geldik alanı bulmaya. Alan formülü pi r kare. Pi 3, yarıçap 11 olduğu için karesi 121. 121 çarpı 3'te 363 çıkacaktır. Yarıçapı 2 cm olan yeterli sayıdaki renkli mumlar aşağıda verilen kare prizma şeklindeki kutuya tek sıra halinde yerleştirilecektir. Kare prizma şeklindeki kutunun bir kenarı 20. Bir kenar 20. Kare olduğu için her yeri 20. Olduğuna göre bu kutuya kaç mum yerleştirilir? Yarıçap 2 olduğu için bunun çapı ne olacaktır? 4. Yani çap 4 olduğu için 4 santimetreden buraya 5 tane girecektir. Değil mi arkadaşlar? 5 tane bu sırada. 5 tane de bu sırada olacaktır. 5 çarpı 5'ten 25 tane olacaktır. Uğur gönye ve açı ölçer kullanmadan bir açıyı iki eş açıya ayırmak istemektedir. Uğur hangi yöntemi veya yöntemleri uygularsa açıyı kesinlikle iki eş parçaya ayırmış olur. Bölmek istediği açıyı göz kararı kalemle ortasını bularak ayırarak. Kesinlikle iki eşit parçaya ayırmak istediği için göz kararı bu işi kesinlikle yapamaz. Bir olmayacak. Pergelin bir ucunu açının bir koluna yerleştirip kalemle bir yay çizer. Pergelin arasındaki mesafeyi değiştirmeden diğer açı koluna pergelin ucunu koyup tekrar yay çizer. Yayların kesişim noktalarını bulup açıyla bu kesişim noktalarını birleştirir. Evet, bu olur. Açının kollarını çakışacak şekilde ikiye katlar. Katlama çizgisi açıyı iki eş açıya ayırmış olur. Evet, aynen bu da olur. Cevap Denizli.